Gönül isterdi ki Türkiye 40 sene bu başörtüsü yasağını tartıştıktan sonra ve bunun bütün herkese verdiği zarar artık çok net olarak görüldükten sonra başka bir istisna bırakılmasın. Hepsi tamamen ortadan kaldırılsın ve biz bir daha bir daha ayrımcılıkları konuşmayalım. İnsanları sürekli kategorize kategorizelendirmeyelim. Yaptıkları işe bakalım. Yaptıkları iş yanlışsa onları diye cezalandıralım. Ama baştan başörtülü kadınlar şunu bunu yapamazlar tarzında keyfiliklere yol açacak düzenlemeleri de ortadan kaldıralım. Ama maalesef bu düzenleme halen devam ediyor. Bu da halen bu sıkıntıyı, konuşulacağını, tekrar ve tekrar düzeltilmesi için çaba göstermemiz gerektiğini ortaya koyuyor. Çünkü dün işte yanlış anlamayın benim hizmetçim de başörtülü ama başörtülü öğretmen olamaz diyen bir mantık bugün işte başörtülü öğretmen başörtülü doktor olabilir ama işte başörtülü polis olamaz diyor. Ama bu çok ama akıl dışı, akılla açıklanabilecek bir düzenleme değil.